Hoş geldiniz infonomi bir Samsung Galaxy Tab A11 ve bugün size bu cihazda güç tasarrufu modunu nasıl etkinleştirebileceğinizi göstereceğim. Başlamak için ekranın sağ üst köşesinden aşağı doğru kaydırmak isteyeceksiniz. Bu tüm kısa yolları aşağıya getirecek ve ardından burada tekrar aşağı kaydıracağız. Bu görünen kısa yolların listesini genişleterek isimlerini gösterecek ve daha fazlasını görmenizi sağlayacak. Şimdi güç tasarrufu modu sanırım varsayılan olarak eklenmiş durumda. Gördüğünüz gibi burada benim için görünür halde. Ama eğer bu listede görmüyorsanız eklemeniz gerekebilir. Bunu da tam burada bulunan bu kalem düzenleme simgesine tıklayarak ve ardından kısa yolu burada bir yerde bulup basılı tutarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi onu sürükleyip tam buradaki üst kısma taşıyabiliyorum, bırakıyorum, ardından şuraya, buraya ve buraya tıklıyorum. İşte bu kadar. Ve şimdi kısa yolun tam burada görünür olduğunu görebilirsiniz. Her neyse, tekrar güç tasarrufu modunu bulun ve üzerine dokunabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde etkinleşiyor. Ayrıca şu anda çalıştığını göstermek için pilin içinde küçük bir yaprak simgesi de görebilirsiniz. Ve ek olarak üzerine basılı tutarsak bu bizi ayarlara götürmeli. Evet, işte buradayız. Şimdilik kapatacağım ve orada görebilirsiniz. Bunlar güç tasarrufu modunu etkinleştirdiğinizde devreye girecek seçeneklerdir. Yani işlemci hızı %70 ile sınırlandırılacak, parlaklık %10 azaltılacak, hareket akıcılığı standart olarak ayarlanacak, karanlık mod açılacak ve ekran zaman aşımı 30 saniyeye ayarlanacak. Ayrıca ana ekrandaki uygulamaları sınırla seçeneği de var. Ancak bu kapalı durumda. Yani isterseniz bunların hepsini kapatabilirsiniz. Ancak ne kadar fazlasını açık tutarsanız güç tasarrufu modunu etkinleştirdiğinizde pil tasarrufu o kadar etkili olur. Bunu bu şekilde ifade edelim. Gördüğünüz gibi buradaki anahtara dokunarak kolayca ve rahatlıkla açıp kapatabilirsiniz. Evet, bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenip abone olmayı ve izlediğiniz için teşekkür etmeyi unutmayın.